Ferhat hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsın?
İyiyim hocam, sizi sormalı.
Bugün kaçıncı dersimiz?
Bugün 11. dersimiz.
11. dersimiz. Artık beni arabadan indiriyorsun, değil mi?
Evet, evet hocam.
Paralel parkı da öğrendik.
Evet hocam.
Paralel parkın ince ayarlarını öğrendik.
Evet hocam.
Peki Simel sürücü kursundan memnun musun? Mutlu musun?
Memnunum hocam, mutluyum.
Peki. Kursa kaydolmadan önce daha hayatında hiç araba kullanmadın, değil mi?
Evet, hiç kullanmamıştım.
Hiç direksiyon koltuğuna oturmadın.
Evet, oturmamıştım.
Evet. Ve gerçekten akıllı ve zeki bir çocuksun. Gerçekten samimi söylüyorum.
Teşekkür ederim hocam.
İlk dersten itibaren, ilk derste biliyorsun Kepez'in biraz altında ara sokaklarda biraz çalışma yaptık.
Evet. Hı hı. Evet hocam.
Debriyajı, freni, gazı bilmiyordun.
Hı hı.
Şu anda akan trafikte çok sakin bir şekilde araba kullanıyorsun.
Evet hocam.
Bundan dolayı seni tebrik ediyorum ve arabanın içinde beni güvende hissettiriyorsun.
Teşekkür ederim.
Bu da ayrı bir şeydir senin için. Artı puandır.
Evet.
L parkları öğrendik. 3 tane L parka sokuyoruz.
Evet hocam.
Çünkü neden? Sınavda 3 L'den birisine gireceksin.
Evet.
3 tane 25 metreden de birisine gireceksin.
Hı hı.
Ondan dolayı hepsine alıştırma yapıyoruz.
Evet.
Eğitim alıştırması daha doğrusu. Sınavda yabancılık, yani ben bu L'yi görmemiştim veya ben bu 25 metreye girmemiştim gibi komisyona öyle bir cümleler kullanmıyorsunuz. Çünkü niye? Süremiz zaten yeterli, eğitim süremiz.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Bu eğitim sürecinde de ne çok eksik eğitim ne de çok fazla bir eğitim vermiyoruz.
Hı hı. Evet, doğru.
Zamanında alıp, yani eğitim dersinde zamanında alıp zamanında eğitimimizi bitiriyoruz.
Evet.
Bundan dolayı da sana teşekkür ederim. Arabayı da çok güzel artık kullanmaya başladın.
Ben de Evet hocam.
Umut ediyorum ki birinci sınavda tek seferde geçecek adayların içindesin. Onu da söyleyeyim.
İnşallah hocam. Teşekkür.
Başka senin söyleyeceklerin?
Teşekkür ediyorum tekrardan her şey için.
Vallahi sürekli teşekkür ediyorum. Başka bir şey demiyorsun.
Başka bir şey demeye gerek yok zaten hocam.
Peki. İyi ki seni tanımışım bu arada, onu da söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Evet. Şimdi 3. L parkımızı yapacağız.
Yapalım hocam.
Biliyorsun orada da neyi? Cadde cümlesini omzuna alıyorsun, tamam mı?
Evet.